Türk Havacılık ve Uzay Sanayii (TUSAŞ) tarafından geliştirilen insansız hava aracı ANKA 3, ASELSAN'ın milli mühimmatı TOLUN ile gerçekleştirdiği başarılı atışla dikkatleri üzerine çekti. 20 bin feet irtifada ve 180 knot hızla yapılan bu testte, ANKA 3 hedefe tam isabet sağladı. Yüksek hassasiyet gerektiren bu atış, Türk savunma sanayisinin yerli ve milli teknolojilerinin entegrasyonundaki başarısını bir kez daha gözler önüne serdi. Gerçekleştirilen atış testi, ANKA 3 insansız hava aracının ASELSAN tarafından geliştirilen TOLUN mühimmatıyla entegre edilerek etkin bir şekilde kullanılabileceğini kanıtladı. ANKA 3'ün 20 bin feet irtifada seyir halinde iken yüksek hızda dahi hedefi tam isabetle vurması, sistemin hem havadan yapılan operasyonlarda sağladığı üstün kabiliyetleri hem de mühimmatın yüksek hassasiyetini ortaya koyuyor. TOLUN mühimmatının güdüm sistemleri, özellikle hedef imha noktasında doğruluğu artırarak, düşük yan hasar oranlarıyla operasyonel avantaj sağlıyor. Bu başarılı test, ANKA 3'ün mühimmat taşıma kapasitesini ve çeşitliliğini artırmasının yanı sıra, hava harekatlarında kritik hedeflerin güvenilir ve hassas bir şekilde vurulabilmesine olanak tanıyor. Ayrıca TOLUN mühimmatının entegrasyonu ile ANKA 3, geniş bir görev yelpazesinde etkili bir platform haline geliyor. ANKA 3 ve TOLUN mühimmatının başarılı entegrasyonu, Türkiye'nin savunma sanayisinde dışa bağımlılığı azaltma hedefinin somut bir yansıması olarak öne çıkıyor. ASELSAN tarafından geliştirilen TOLUN mühimmatı, sahip olduğu gelişmiş teknolojilerle, sadece insansız hava araçları değil, diğer hava platformlarıyla da entegre edilebilecek bir kapasiteye sahip. Bu durum, Türk Silahlı Kuvvetlerine operasyonel esneklik ve görev çeşitliliği sağlarken, yerli teknolojilerin stratejik önemi de bir kez daha teyit ediliyor. Türk Savunma Sanayi 2024 yılında Aselsan, Asels, Roketsan, Havelsan, TUSAŞ, Baykar, Otokar, FNSS, BMC, TÜBİTAK SAGE, ASFAT, MKE gibi şirket ve kurumların çabalarıyla gelişimini sürdürüyor.